Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosu. Karşınızda bu yan hesap benim. Arkadaşlar yan hesapta bana Max çıktı. Pam çıktı. Gerçi önceki sezon. Önceki sezonda buraya kadar gele, gelebildim. Evet, şu anki sezon. Burada bir tane küçük kutumuz var. Açalım hemen isterseniz. Brock ve Penny yükseltilebilir. Ha, Penny yükseltilemiyor. Brock yükseliyor. Neyse. Hemen, hemen yükseltelim. Ha, bugün konumuz sizlerle bu. Konumuz bu abi. Bunu sizlerle alacağız bugün. Nasıl alacağız? Bakın abi, buradan kaç elmas var? on tanecik elmasımızı alacağız. Ve Viking bull alacağız sizlerle. Hemen görevlerimi yapacağım çünkü. Neyle oynayayım ben? Neyle maç yenebilirim? Görevim var mı benim? Vardır illaki. Bilmiyorum yani hesabı. Heh, güzel çift. Bunu oynamışım hatta. Ay, telefon kasıyor. Abi telefon kendi kendine hareket ediyor. Çok saçma lan. Abi çok saçma. Tamam, düzeldi. Tamam, bunu üç maç kazanacağız. En çok bu ha. Bakın abi, ben bir şey yapmıyorum şu an. Şu an bakayım. Daryl'a basıyorum sadece. Heh. Arkadaşlar ben şu telefonu silip geliyorum. Arkadaşlar temizledim ekranı biraz. Neyse oynayalım hemen şuradan. üç maçtı ama çift mecbur. Arkadaşım Carl. Abi ya video dışında mega kutudan yedi yazdı ya. Max ve Daryl çıktı galiba. İnşallah aş, elmas çıkacak değil mi? Aynen elmas çıkacak. Yukarıda bir tane güç puanı kalmıştı. Hmm. Kupa yolunda. Onu şeye vereceğim. Max'e. Yok abi, bu hesapta Frank'i maxlayalım, tamam mı? Bu hesapta ise e, şeyimiz Frank olsun. Maxlamamız gereken karakter Frank. Diğer hesabımda maxlayamıyorum. Bugün B'yi maxladım. Bildiğiniz gibi zaten. Şunları ben hemen alayım. Daryl da çok iyi. Yani çok severim oynamayı. İyi de oynuyorum. yirmi üç rütbe benim Daryl'ım. Şunu alayım. Dur. Dur abi, at bana, hiçbir şey yapamaz. Kışlayacak bu boş boşuna. Ben boş verin onu ya. Heh, geldi. Tamam ben onu alırım. Hatta sen onu al kanka. Ben şunu alacağım.
Aha, aldı bizimki. Hey. Evet, bir tane üzgün alalım da bakalım. Bu arada arkadaşlar lobide troll de yapabilirim böyle. Sinirlenebilirim adamlara durduk yere. Hazır oluyorlar, tamam mı? Ben hazır olmayacağım. Boşu boşuna sinirleneceğim. Dur abi, sağ. Maksimumumuz gereken karakter Frank değil mi? Nerede Frank? Of. Hoppa. Şuradan. Şuradan bunu açalım abi. Nerede Frank mi? Karakterler. dört seviye oldu bile. Frank var mı? Bak şunu aldım tek. Şu Jack'i de alalım. Neyse dur. Şimdi bir Frank oynayalım. Ma- madem aldık. Hadi Penny. Abi ben şarjda oynuyorum bakın abi. Ben şarjda oynadığım için çok kısa oynuyor. Kusura bakmayın. Allah'ım ya. Bakın arkadaşlar ben multi atınca kasıyor zaten, siz de gördünüz. Oo. Kastı kastı. Biri mi arıyor lan? Kasıyor ama şu an çok fena. Az önce bir Abi üzgün atacağım. Haydi be kardeş, bulun şunu. Nerede bu? Ben bulup geleceğim arkadaşlar. Lan. Öldürdük. Arkadaşlar telefon çok yavaşlamış. Aha, bir tane maç kaldı. Hmm. Dur ya, ben Max oynuyorum arkadaşlar. Gereksiz şeyler varsa sileceğim. Geldim. Arkadaşlar Max oynayacaktım da Pam oynamaya karar verdim. Bunun rütbesi daha düşükken bunu biraz daha kasarız. Bu bundan biraz daha sonra çıktı. Arkadaşlar bu arada kararımı verdim. Ee, Brawl Pass almayacağım. Çok alırım demiştim de arkadaşlar ben bir hileyle denedik zaten sizlerle. Sonra benim kafam bayağı bir karıştı.
Bak ya yedi bin yedi yüz yetmiş yedi sanki yedi yazacak mega kutudan. Arkadaşlar taktik oluyorsa sizlerle deneyeceğim bu taktiği, tamam mı arkadaşlar? Deneyeceğim. Yorum atın arkadaşlar. Eğer bu video beş like alırsa gerçekten deneyeceğim abi o taktiği. Biriktireceğim. Bunu da kutularım. Uy, çok güzel aldık onu yalnız. Şunu da alırız. Onu da alırız abi. Aldık. Arkadaş da son anda çıkar ya. İşte hep böyle oluyor zaten. Brock vur kanka şunu sen. Hadi Brock. Bir tane daha. Helal be. Arkadaşlar arkadaş <laughs> arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ana hesabımı yirmi bin kupaya kasıyorum. Az kaldı baya. on iki on sekiz kupam ne kaldı? Bakalım hatta şuradan hemen. Az kaldı baya. Ve bu arada e, Bull'u aldık. Viking Bull'u. Bizim konumuz Viking Bull ya. Bu arada Viking Bull'un şerefine beş like gelir mi? Şurada, ooo. Oo. Arkadaşlar büyük kutuyu da açacağız. O zaman buradan hemen bir onu elmas alalım. Viking Bull alalım da arkadaşlar. Belki bir şey verir böyle kıyak mıyak geçer. Aldım. İşte bu kadar be. En istediğim kostümlerden biri. Gel artık Viking Bull'cum. Gel artık lan. Oh şükür S S alacağım. Çok güzel aldım. Çıkalım şuradan. Aslında Akçaağaç Barley'le olabilirdim otuz dokuz var. Neyse boş verin. Açıyorum. Yo artık yüz bir yazdı. Bundan da bir şey vermedi. Neyse. Aha bul. altıya basacağım sadece. Yes. Şunu da arkadaşlar bir eline oynayalım. Bakın bu yeni gelen harita. Bunda da e, challenge'lar yapacağım ilerleyen zamanlarda. Ay, evet. Cesim bir maxlansın, şok atı çıksın da buna ne kadar kalmış bu arada. Aman sürekli. Aa, yarın gidiyor. Yarın ben sabah çekerim herhalde bununla ilgili video. İnşallah çekerim, unutmam. Sen haberlerde bir şey var. Bakalım şöyle bir. Web sayfası mevcut değil mi? Lan hileli mi oynuyoruz? Neyse ya. Viking Bull oynayalım. Abi şöyle güzel. Ben bunu on rütbe yaparım. Hesabımız bayağı iyi oldu bu kupada. bin üç yüz kupada. Max'imiz var. Penny'miz var. Ee, Frank'imiz var. Yazlıkçı Jess'imiz var. Viking Bull'umuz var. Çok güzel bir hesabımız var. Yan hesabımız. Ana hesabımda yok benim Viking Bull. Yan hesabımda var. Nasıl ya? <laughs> Yazlıkçı Jesse de yok ana hesabımda.
Durun ya. Şurada Jackie var, gördüm. Gel kardeşim. Sen dur. Çok güzel. Ha, e, kostümün efekti yok. Ama ben oyun içi görüntüsünü çok seviyorum Viking Bull'un. O yüzden aldım zaten. E, yeni gelecek Tick kostümünün efektleri çok güzel de ben oyun içi görünümünü sevmediğim için almayacağım işte. Benim için en iyilerden birisi oyun içi görüntüsü. Ben Aa, tam kaçıyordum ha. Benim telefon E, E7 mi ne? Çok kötü yani. Çok kastığı için oynayamıyorum ama bu benim suçum değil. Adam iyi oynadı. Atlasam zaten kasacaktı. Neyse arkadaşlar. Viking Bull'la ileride gameplay gelir. Bu arada arkadaşlar artık handcam yapıyoruz. Yani ben oynuyorum, siz öyle izliyorsunuz. Direkt elimi gösteriyorum. Tabletten oynuyorum direkt. Ekran kaydedici benim sıkıntılı bir şeyler oldu ekran kaydediciye. Korona bir bitsin de hallederiz <laughs> onda. Neyse bakın bunu on beş yaptım. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. on dakika olmuş video. Oha bayağı olmuş. <laughs> Neyse görüşürüz ve o zaman görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.